Değerli arkadaşlar, sizlerin de unutmanız mümkün değildir. Çünkü Donald Trump sonuç itibariyle Amerika Birleşik Devletleri Başkanı olarak farklı bir karakterdi. Ben o zaman kıymetini tam olarak bilemediğimizi düşünenlerdenim. Gerçi kendi fikir yapısına falan tamamen zıttım. Özellikle İsrail'i kollayan politikalarından o zaman da nefret etmişimdir ama adam bir ara tüccar ya bu, işte iş adamı, yatırımcı falan. Çıktı ne dedi? Ya dedi biz yıllardır, yani iki bin üçten beri dedi, Orta Doğu'da asker tutuyoruz, savaşıyoruz, şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz. Geldi raporlar, trilyonlarca dolar para harcamışım. Orta Doğu'dan ne kazancım var ki ben bu kadar parayı harcıyorum? Herkes kendi haline baksın, ben bu askerlerimi Suriye ve Irak'tan çekeceğim dedi. Daha başkanlığının ikinci yılı falan, iki bin on sekiz veya maksimum iki bin on dokuz. Biz tabii çok sevindik. Dedik ki ah tamam gidiyor. Şu P K K ile baş başa kalıyoruz Suriye'de falan. Vay sen misin bunu diyen, ortalık ayağa kalktı. Bütün Amerika sanki hayatları hep Orta Doğu'da savaşmakla geçmiş gibi. İşte İsrail'e önce ayağa kalktı falan. Sonra anladık ki Amerika Birleşik Devletleri'nin Suriye ve Irak'taki askerleri Amerika'nın çıkarlarını savunmak için orada değil. Amerika'nın orada bir çıkarı da yok zaten. Ne petrol var, ne maden var, ne altın var, hiçbir şey yok yani. Sonuçta Amerika Irak'ta veya Suriye'de askerini tutmuş, kime ne? Veya Amerika'ya ne? Hakikaten cebinden habire para çıkartıp duruyor. Yani e, Sayın Erdoğan da demiş ya bir ara Trump'a, sen habire demiş orada teröristlere silah sevk ediyorsun, parana yazık diye. İşte aynı şey. Ne diye şey yapacak? Ama ortalık birbirine girdi. Ne kadar Amerikan Kongresi'ndeki Yahudi lobisinin adamı varsa ortalığa döküldü falan. Sonuçta Trump'a bu lafı ettiğine ettireceğine pişman ettiler. Ve o an anladık. Suriye ve Irak'taki Amerikan askeri kağıt üstünde IŞİD'e karşı <laughs> mücadele, esas da İran'a karşı e, güvenlikli bölge ve İsrail savunması için varmış. Böyle gördük. Şimdi geçtiğimiz Ocak ayında Irak'ta tatsız olaylar yaşandı biliyorsunuz. E, nedir o tatsız olaylar? Şimdi Gazze alevlenince İran desteğindeki Şii milisler e, özellikle Irak topraklarında ve kısmen de Suriye topraklarındaki, hatta bir ara Ürdün sınırına kadar roket yağdırdılar Amerikalıların başına. Bazı e, roket yağdırmalarda da Amerikalı askerler yaralandı, öldü falan. İşte Ocak ayında Amerika kendi misafir olduğu bir ülke olan Irak'ın başkenti Bağdat'ı vurdu.
Ya hatırlayacaksınız, büyük olaydır. Yani düşünsene, ikili anlaşmalarla sen Irak topraklarındasın, Erbil yakınlarında Ayn el Esad diye bir e, hava üssü, şey, askeri üssün var büyük. iki bin beş yüz askerin var e, Irak topraklarında. Kalkıyorsun, o ülkenin başkentini vuruyorsun ve e, Şii milis komutanlarından, dur bakayım, Müştak Talib el Seydi'yi, İran yanlısı Şii milis, Müştak Talib el Seydi'yi de öldürüyorsun. E tabi şimdi ta, orada ayağa kalktı bütün Irak. Yani dediler ki arkadaş bu saçmalık. Sen burada niye duruyorsun o zaman? Kafana füze yemekten korkuyorsan çık git. Ve o gün itibariyle görüşmeler başladı. Ben bu görüşmeleri hiçbir zaman ciddiye almadım. Çünkü Irak hükümetinin e, öyle Amerika'ya bugünden yarına çık git diyecek falan bir gücü yok. Ayrıca Amerika çık git dese bile, gidip çıkıp gitse bile paçasından tutup orada tutacak Barzani var. Yani veya Talabani var. Yani öyle bir durum var. Fakat tabii ister istemez ülkelerin egemenlik hakları çerçevesinde bu olay devam etti ve dün anlaşma sağlanmış Reuters'e göre, Reuters haber ajansına göre Amerika Birleşik Devletleri Irak'taki askeri varlığına son vermeyi kabullenmiş. Şimdi bu şaşırtıcı değil. Afganistan'da da bir gecede çıkıp gittiler biliyorsunuz. Arkada kalan cenaze Afganistan olarak anılıyor yani. Bu şaşırtıcı değil. Güya anlaşmaya göre e, özellikle şu anda e, iki bin beş yüz askerin büyük bir kısmının bulunduğu e, Ayn el Esed iki bin yirmi beş Eylül ayına kadar boşalacak. E, küçük bir birlik kalacak. O birlikte iki bin yirmi altı aralığında gidecek. Yani bir iki bin yirmi beş var. Eylül'ü bir yıl sonra. Bir de iki bin yirmi altının aralığı var. O da iki buçuk yıl sonra. İki yıl sonra, iki buçuk yıl sonra. Şimdi bu olmayacak duaya amindir arkadaşlar. Bu, bu şimdi şey için yapmışlar belli. Herhalde Sudani dedi ki ya ben çok zor durumdayım, bir anlaşma çıkaralım ortaya. Ha, sonrasını uygularız, uygulamayız falan. Bakın ben size şunu söyleyeyim. Amerika'nın Suriye ve Irak'taki askerlerini Irak hükümetiyle anlaştı diye iki bin yirmi beş Eylül'ünde bile çekme imkanı yok.
Özellikle İsrail-İran gerginliği neyse o, böyle bir gerginliği çerçevesinde veyahut İsrail'in artan güvenlik endişeleri çerçevesinde Amerika Birleşik Devletleri sadece Doğu Akdeniz'de iki tane uçak gemisi bulundururken oradan ya biz Mesut Su, şey Sudani ile anlaştık, vallahi iyi çocuk bu Irak Başbakanı, ben en iyisi çekeyim aslında de, mümkün değil. O anlaşma ne zaman hayata girer biliyor musunuz? Küresel Siyonist lobi, tamam bizim artık orada Amerika'ya ihtiyacımız yok, hepsini öldürdük zaten. Ne Irak kaldı ne Suriye dediği güne kadar oradan gitmez bunlar. Sakın, hiç. Mutlaka gelecek yıl Temmuz ayı falan itibariyle birdenbire bir IŞİD tehdidi, birdenbire büyük bir kavga tehdidi, bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler ve o kadar. Ve bakacağız ki anlaşma anlaşma yokmuş. Orta Doğu'da Amerika Birleşik Devletleri'nin bölge politikasının bir tek kriteri var. Vallahi ikincisi yok. İsrail'in güvenliği. O tehlikeye girecekse asla olmuyor. Girmeyecekse, başka bir formül girebilecekse o zaman oluyor. Bunun dışında Amerika'dan hiçbir şey beklemeyin. Ben bu tür bir küresel yapılanmanın bir süper gücü bir bölgesel konuda bu kadar aciz yakalamış olmasına da hayret ediyorum. Hoşça kalın.